Bangkok, Tayland'da yer alan Bangkok'un Hilton'u lakaplı Bang Kwang hapishanesi. İşkencenin rutin olduğu, küçücük hücrelerinde sıkışıp kalmış mahkumlarla dolu olan, günde bir kase pirinç hakkı verilen ve mahkumların ilk 3 ayında ayaklarına demir takmalarının zorunlu olduğu bir yer. Daha kötü olan tarafı ise idam mahkumlarının bacaklarında kalıcı demirler bulunmasıdır. Bu demirler etin içinden kaynaklanmıştır. Ülkenin en tehlikeli mahkumları Rusya'da Beyaz Göl denilen adaya yerleştirilirler. Şiddetin şaşırtıcı derecede düşük olduğu bu hapishanede mahkumların günün 22 saatini hücrelerde geçirdiği ve lavaboların, yıkama tesisinin olmadığı, ayrıca tahliye şansının bulunmadığı Petak Ada Hapishanesi soğuk su ve karlar ile çevrilidir. Buraya gelen mahkumların kişilikleri birkaç yıl içinde bozulmaya başlar. 20 yıl kadar geçen bir sürede ise akıl sağlıklarını kaybetmeye başlarlar. 1500 kişi için tasarlanan fakat dayanılmaz koşullarda ve kirli ortamlarda 3600 kişinin sıkıştırıldığı Kamiti Yüksek Güvenlikli Hapishanesi Nairobi, Kenya'da bulunuyor. İyi bir su kaynağının bulunmadığı hapishanede özellikle G blok kötü şöhretiyle öne çıkıyor. Şiddet, tecavüz, mahkumların ölesiye dövülmesi, cinsel sapkınlık, kötü beslenmeye çıkan salgın hastalıklar hapishane koşullarına göre normal olaylar. Tadmor Askeri Hapishanesi Suriye'de Şam'a 200 kilometre uzaklıkta. Mahkumlara uygulanan işkencelerle ünlü bir hapishane. Mahkumlar buraya düştüklerinde ağır zincirlerle bağlanıp her gün düzenli olarak demir sopalarla dövülürlerdi. Fakat 2015 yılında Suriye'de çıkan iç savaş nedeniyle patlayıcılarla harap edildi. 15.000 kişi için tasarlanan fakat 25.000 mahkumun kaldığı Venezuela'da bulunan La Sabaneta hapishanesinde her 150 mahkuma bir gardiyan düşmektedir. Bazı zengin mahkumlar güzel hücreleri haraç vererek alırken diğer mahkumlar derme çatma yerlerde uyumak zorundadırlar. 1995 yılında yaşanan bir isyanda 200 mahkum ölmüş, 600 mahkum da yaralanmıştır. Sürekli ayaklanmaların çıktığı hapishane dünyada ünlenmiştir. Kaliforniya'daki tecrit ve kötü koşullarıyla ismi öne çıkan Pelican Bay Hapishanesi'nde insanlar penceresiz, gün ışığı almayan, temiz havasız ve 3'e 2 metre boyutlarındaki hücrelerde diğer insanlarla hiçbir temasları olmadan günde 23 saat tutulabiliyor. Mahkumlar bu durumun canlı canlı gömülmekten farksız olduğunu belirtiyor. Mahkumlar bazı zamanlarda açlık grevine gidiyorlar.
Kaçışı imkansız hale getirmek için tasarlanmış bu hapishane bir ada üzerinde kuruludur. Kaçma girişimleri yaşansa da kesin olarak bir sonucu olmamıştır. 1963 yılında hapishane işlevine son verilmiş. San Francisco'ya çok yakın olan bu ada artık turistik ziyaretlere açılmıştır. İsrail Savunma Kuvvetleri'ne bağlı olan hapishane çok tehlikeli mahkumlar için oluşturulmuştur. 2003 yılına kadar da İsrail halkının haberi olmamıştır. İsrail'in Guantanamo'su olarak bilinen hapishanede bir mahkum dışarıdan tamamen soyutlaşmaktan bahsediyor. Yakın zamana kadar kapatıldığı söylenmektedir. Afrika kıtasında Ruanda'da bulunan hapishane yeryüzündeki cehennem olarak adlandırılıyor. Hapishanede çatı yok. Salgın hastalıklar ve sürekli yangınların çıkması ölüm tehlikesini arttırıyor. 400 kişi için tasarlanan hapishanede yaklaşık 2500 kişi kalıyor. Burada ölüm her an yanı başınızda bekliyor. Ölenlerin diğer mahkumlar tarafından yendiği de söylenmekte. Amerika Birleşik Devletleri'nin terör sanıkları için kurduğu hapishane modern dünyanın tutsaklığını temsil ediyor. 1995 yılında kapanan üs 11 Eylül saldırılarından sonra 2002 yılında tekrar kullanılmaya başlandı. El-Kaide ve Taliban üyeleri burada tutulmaktadır. Burada oruç tutanlara zorla yemek verilmesi ve hiç bilinmeyen işkence yöntemlerinin uygulandığı bilinmektedir. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Obama'nın kapatılma sözü verdiği üs hala kapanmamıştır. Brezilya'daki hapishanede 102 mahkumun acımasızca öldürüldüğü dünyanın en kanlı isyanı yaşandı. Mahkumlar salgın hastalıklardan dolayı hastalığa yakalanıp ölebiliyorlar. Rakip çeteler de bulunan hapishanede tüyler ürperten cinayetler de görmek mümkün. Hapishanede tuvaletler kullanıma kapatılmış durumda ve 4 metrekarelik hücrelerde 3 mahkum yaşamak zorunda. Kötü koşulları protesto etmek isteyen 10 mahkum ağızlarını iğne ve iplikle dikmişti. Brezilya halkı ise suçluların bu durumundan memnun. Ceza çekmelerini istiyorlar. Bıçaklama, linç, şiddet olayları ve zihinsel rahatsızlığı olan mahkumlara tutumuyla adından söz ettirmiş bir hapishane. Mahkumların %28'inin ruhsal sorunları var. IMF eski başkanı Strauss-Kahn da bu hapishaneye götürülmüştü. Mahkumları yormak için tüm gün aşırı derecede çalıştırıldıkları hapishane 6000 kişi kapasitede. Ayrıca bu hapishanede mahkumlara görevler verilmekte. Başarılı olan mahkumlara da evcil hayvan edinme, hapishane dışında bir etkinlik gibi ödüller verilmektedir.
Bu hapishanedeki mahkumlar yürüyen iskeletler olarak anılmaktadır. Kötü muamele ile birlikte vücutlarında meydana gelen deformeler ile mahkumların %30'u felç olmuş durumdadır. Günde iki kez 180 gram mısır yemekleri vardır. Diğer gıda ürünleri tüketmek burada imkansızdır. Bazı mahkumların yılan, fare ve kurbağa ile beslendikleri bilinmektedir. Amerika Birleşik Devletleri'nde görülen ve en tehlikeli suçları işleyen mahkumların kaldığı hapishane tam izolasyonlu olarak tasarlanmıştır. Sandalyeleri ve yatakları betondan yapılmıştır. Lavabo ve tuvalet birleşiktir. Küçük pencereleri dış dünya ile tek bağlarıdır. Cehennem olarak da tarif edilmektedir.